İmam Cafer Sadık aleyhisselam şöyle buyurur ve der ki, Hazreti Musa aleyhisselamın kendi döneminde çok sevdiği bir dostu vardı. Hazreti Musa aleyhisselam bu dostunu çok sever, ona ikramda bulunur, ona saygı gösterir, onu sık sık ziyaret ederdi. Bir gün Hazreti Musa aleyhisselamın bu dostunun yanına bir adam gelir ve der ki kendisine, benim çok önemli bir sorunum var. Bu sorunu ancak kral çözebilir ama kralımız cebbar, yani zorba bir insandır. Sizden isteğim Beni İsrail krallarından olan bu cebbar yani zorba olan kral ile benim için konuşmanız ve isteğimi yerine getirmesini benim adıma talep etmeniz. Umuyorum ki sizi kırmayacaktır. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dostu kendisine döner ve der ki, vallahi ben o adamı yani bu kralı hiç tanımıyorum ve bugüne kadar bu kraldan ne kendim için ne de bir başkası için hiçbir talepte bulunmadım, hiçbir şey istemedim. Ancak adam ısrarla kendisine der ki, evet biliyorum bunun farkındayım ancak benim durumum da çok sıkıntılı. Sizin için de bunu yapmanızın size hiçbir zararı dokunmayacaktır. Hatta belki de Allah sizin aracılığınızla benim ihtiyacımı da giderecektir. Sevaba da girmiş olursunuz. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dostu adamın sözlerini dinler ve adama acır. Ardından Hazreti Musa Aleyhisselam'ın haberi olmadan onunla birlikte o cebbar kralın yanına gider. Bu zorba kralın huzuruna vardıklarında kral o mümin adamı görür. Onu görünce mümin adama bir yakınlık duyar. Ona büyük bir saygı gösterir ve onu saygıyla karşılar. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dostu da o adamın dileğini kraldan ister ve kral da Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dostunun bu isteğini kabul ederek o adamın işini halleder. Görünürde her şey çok güzel gitmiştir, her şey yolundadır. Ancak unutulmamalıdır ki Yüce Allah'ın katında bu olayın bambaşka bir yönü vardır. Bu olaydan kısa bir süre sonra o zorba kral bıçaklı bir saldırıda öldürülür. Krallığındaki herkes bu kralın cenazesine katılır. Hatta cenaze törenine katılmak için pazarlar, yollar kapatılır, hınca hınç her yer dolar. Ve ne gariptir ki yine Yüce Allah'ın hükmüyle Hazreti Musa Aleyhisselam'ın o mümin dostu da bu zalim kralın öldürüldüğü günde vefat eder. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dostu her eve girdiğinde arkasından kapıyı kapatırdı. Kimsesi de olmadığı için hiç kimse gelip onu sormazdı Hazreti Musa Aleyhisselam haricinde.
Hazreti Musa aleyhisselam her onu görmek istediğinde yanına gelir, kapıyı rahatlıkla açar ve onun yanına gider, onunla görüşürdü. Ve yine ilahi hikmet gereği Hazreti Musa aleyhisselam bu dostunu üç gün boyunca unutur ve dördüncü gün hatırlar. Onu hatırladığında kendi kendine der ki eyvah, üç gündür ben dostumun yanına gitmedim. Ve dostunun yanına doğru yola koyulur, kapısının önüne gelir, kapısını her zamanki gibi açar ve onu ölmüş halde bulur. Kral ile aynı gün ölen bu Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dostu ise üç gündür vefat etmiştir, yerde yatmaktadır ve cesedinin üzerinde haşereler, böcekler dolaşmakta, onun bedenini mahvetmekte, çürütmekte, hatta yüzünün belirli kısımlarını dahi bu haşereler yemektedir. Hazreti Musa Aleyhisselam bunu görünce ey Rabbim diye dua eder. Düşmanını, yani o cebbar ve zalim kralı uğurlamak için bütün halk kitlesinin toplanmasına müsaade ettin. Ancak senin velin olan, senin dostun, senin yolunda yürüyen bu şahsiyetin cenazesinin hiç kimse tarafından bilinmemesine karar kıldın. Bu da yetmediği gibi onun bedeninin üzerinde haşerelerin yürümesine, dolaşmasına, onun cesedini mahvetmesine müsaade ettin. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu aslında bir yakarış veya serzeniş değil, buradaki hikmeti anlayamamasından kaynaklı bir şaşırmadır. Ve Allahu Teala Hazreti Musa'ya cevaben der ki, ey Musa, benim dostum, benim velim o cebbar kraldan bir dilekte, bir istekte bulundu ve o cebbar kral da onun bu dileğini yerine getirdi. Bu yüzden o zalim kralın cenazesinde halkı topladım ki o mümine yapmış olduğu bu iyiliğin karşılığını dünyada alsın. Çünkü benim katımda onun başka hiçbir sevabı yoktu. Ve o mümin kuluma gelince onu o zorba kraldan bir şey istediği için, yani benim razı olmadığım birine yöneldiği için yeryüzü haşerelerini onun cesedinin üzerine bıraktım ki onun yüzünden yesinler. Böylece dünyadan hesabı temiz olarak, tertemiz olarak üzerimde hiçbir günahı olmadan ayrılsın. Allahu Ekber. Ne kadar muazzam bir yanıt ve ne kadar muazzam bir hikmet. Bakınız bu son cümle dahi Yüce Allah'ın dostlarına olan adaletini göstermektedir. Dünyadaki zahmet ahiretteki arınmanın bedeli olacaktır. Bakınız bu hadis görünüşte neden zalimin cenazesi görkemli, müminin cenazesi ise acıklı oldu? Veya şöyle bir soruyla da devam edebilir. Neden kötü insanlar yeryüzünde mutlu ancak iyi insanlar sıkıntı içinde yaşıyorlar? Bu ve benzeri sorular arttırılabilir. Halbuki Allahu Teala bu hadisle bize şunu açıkça öğretmektedir.
Dünyadaki adalet mutlak bir adalet değildir. Dünya bir imtihan alanıdır. Hakiki adalet ise Yüce Allah'ın katında, yani ahirette tecelli edecektir. Zalim kralın cenazesine halkın toplanması onun dünyevi ödülünü temsil etmektedir. Yani Allah Azze ve Celle o zalimin yaptığı küçücük bir iyiliğin karşılığını bu dünyada verir ki ahirette artık onun için hiçbir mükafat kalmasın. Müminin yüzünün haşereler tarafından yenmesi ise dünyevi kefaret hükmündedir. Allah o davranışının, yani razı olmadığı birine yönelmenin karşılığını bu dünyada verip onu tertemiz olarak huzuruna almayı irade buyurmuştur. Bu ilahi adaletin dengesinin en güzel örneklerinden bir tanesidir. Zalime dünyada mükafat, mümine dünyada arınma vardır. Unutulmamalıdır ki herkes Allah'ın huzuruna hak ettiği şekilde çıkacaktır.